Selam arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz günlük dedektiflik görevleri var, inceleme görevleri arkadaşlar. Onları yapmaya hala devam ediyoruz. Ee, aslında video çekip koymayacaktım bugün ama bu videoyu çekip koymak istedim. Çünkü sizin de şahit olmanızı istedim. Ee, sizce bunda var mı yok mu hile diye. Ee, açacağım arkadaşlar videoyu, beraber izleyelim. Ee, neyse şu atlama kısmını geçeyim hemen hızlı bir şekilde. Bu çok çelişkili bir şey arkadaşlar. Yani bu videoda gerçekten sıkıntı var gibi. Ee, onu söyleyebilirim. Arkadaşın hesabı full sanırım. Bayağı bir dolu bir hesaba sahip bu şahsiyet. Gördüğünüz gibi bot arkadaşlar zaten. Yani hileyle oynadığı halde bile doğru dürüst oynayamıyor bence. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Ee, iyi izleyin şimdi. Size değinmek istediğim nokta var. Göstermek istediğim şey. Neyse burada loot'a devam ediyorlar. Bir tık daha ileri alayım. Şurada arabaya binme şeyine doğru gidiyorlardı. Bakın şimdi aracı getiriyor. Şu kısmı iyi izleyin arkadaşlar. Ee, şuraya iyi bakın. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Solda görüyorsunuz seksen metre ileride o sesi alması imkansız. Direkt buraya geliyor bota. Gördüğünüz gibi seksen metrelik bir mesafede, yani onun o şeyini almasını, sesini alması imkansız arkadaşlar orada ayak sesini. Bakın hatta oraya bir daha geri alayım, izleyin bir daha. Bakın şimdi. Yavaşlatayım videoyu. Görüyorsunuz şurada. Bakın hemen buradan direkt, yani seksen beş metre ileride aracın içinde onun sesini alması imkansız. Direkt buraya geliyor. Şimdi şu kısmı da iyi izleyin beyler.
Bakın full focus yukarı şu anda. Gördüğünüz gibi full focus. Şöyle göstereyim. Bakın şimdi. Pardon. Şu videoyu bir durdurayım şöyle. Yavaşlatacağım da yanlışlıkla videoyu ileri sardım. Şuraya bakın arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Ee, bayağı bir ileri geri almışım. Şu, şurada işte full focus oluyor. Bakın şuraya bakın. Bir sağda takım var, bir solda takım var. Bakın bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor kafayı hangi tarafa gitsek diye. Sağı salıyorlar. Bakın şurada zaten görüyorsunuz. Direkt sola gidiyorlar. Bakın burada da görüyor sağdakini. Direkt buraya oynuyor. Gördüğünüz gibi çakırtıya adamın yanına gidiyor. Şimdi benim burada algıladığım kadarıyla arkadaşlar, bunda büyük ihtimal hile yok, röntgen falan, ama yanına röntgen ee, hilesi açmış biri var gibime geliyor bana. Yani full focus bilmiyorum şey yaptığını görüyorsunuz zaten ne yaptığını. Hesabı da falan görüyorsunuz. Bu M dördü falan bayağı bir yükseltmiş, şey yapmış böyle. Hesap da boş bir hesap değil. Ee, ben bunu hile olarak bildireceğim. Röntgenden bildireceğim direkt arkadaşlar. Ee, bir de kötü amaçlı isimler değil de kötü amaçlı takımdan bildireceğim. Belki takımdan birinde hile vardır diye. Gördüğünüz gibi burada hilal, hilal yok diyor ama böyle bir dünya da yok. Çünkü adamın açık açık bir şey kullandığı zaten ortada. Ee, o yüzden bu videoyu da çekip sizle paylaşmak istedim. Belki siz de görürsünüz. Sizin de bir yorumunuz falan bir şeyiniz olur diye. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Geri kalan video e, inceleme görevlerini yapacağım. Çünkü saat bayağı bir geç oldu zaten. O yüzden hızlı bir şekilde geçeceğim. Videoyu editlemekle uğraşmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.